M sayısı 9 çarpı 2, 9 çarpı 4, 9 çarpı 6 diye toplam 9 çarpı 94'e kadar gidiyor. N sayısı 7 çarpı 1, 7 çarpı 2, 7 çarpı 3 toplamları 7 çarpı 47'ye kadar gidiyor. Biz burada ortak olan 9'ları görüyoruz. 9'un parantezini alacak olursak bize M bölü N isteniyor. 9'un parantezini alalım. Bu durumda 2 artı 4 artı 6 8 bu şekilde giderekten ta ki 94'e kadar gider. N sayısına baktığımızda 7'ler ortak. 7 parantezini alacak olursak bu sefer de 1, 2, 3, 47'ye kadar. 1 artı 2 artı 3 47'ye kadar gidiyor. Sayılara dikkat ettiğimiz zaman 1, 2, 2, 4, 3, 6, 4, 8, 47, 94 hep iki katı. Biz bu durumda bunları birbirine oranlarken şunu yapabiliriz M bölü N'de. 9 çarpı 2 parantezinde 1 artı 2 artı 2 ile çarptığımda 94'ü 2'ye bölersem 47 eder. Bölü 7 çarpı buraya aynen yazıyorum 1, 2 artı 3 artı 47'ye kadar. Bu durumda pay ve payda da bu toplamlar sadeleşir. 9 kere 2 18 bölü 7 sonucuna ulaşırız.